İlahi Komedya ile LOBİ'nin yirmi yedinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Esat.
Ben Ercan.
Ercan'ım özleştik be.
Özleştik.
Özleştik.
Yani yirmi altıdan yirmi yediye geçerken bir duraksadık.
Özleştik.
Bekledik.
Aynen öyle.
Beklemek zorunda kaldık diyelim.
Ama, ama hiçbir şey, hiçbir şey bizi yıkamaz. Her zaman olduğu gibi buradayız. Nasıl gidiyor kanka?
Güzel. Fark ettiğin gibi zaten ben motorla gezmeye devam ediyorum hala dışarıdan. Bir sürü motor sesleri falan.
<laughs> Aynen kanka. Aynen. Aynen.
Evin içinde motorla gezmece.
Kanka ben o seslerden kurtuldum bu arada. Çünkü eski mahalledeyim. Odam arka sokağa bakıyor. Arka sokakta bizim bahçe. Şey bahçesi yani böyle. Adam domates, salata, malata öyle şeyler ekiyor. Yani en fazla çapa sesi duyarsın yani. <laughs> Hani <laughs> hani gelebilecek tek şey çapa sesi olur. O da buraya kadar gelmez diye tahmin ediyorum. Kanka taşındım. Kanka dünyanın en kötü şeyi taşınmaktır. Taşınmaktan nefret ediyorum. Mesela taşınma arkadaşları çağırıyorum mesela, gelmeyenler oluyor ve bir şey diyemiyorum. Çünkü niye? Ben de gitmem. Yani <laughs> kanka gel bir el at diyorum yardıma mesela. Adam hani bir şeyi bahane edip gelmiyor. Bir şey diyemiyorum. Ben de gitmem çünkü. Hani taşınma konusunda gelmeyen adama bir şey diyemiyorum yani.
Gitmesem bir dert, gitsem bir dert. Ben ne bahane bulacağız buna falan.
Tabii tabii tabii.
Nasıl nasıl yol yaparız?
Aynen aynen.
Yani gittiğimizde nasıl buradan kurt sıyırabilirim? Kimi aratsam kendime falan diye. Hani çok acil bir işim çıktı.
Aynen öyle yaparsın. Kanka gece, gece on birde mesela on bire kadar Allah razı olsun arkadaşlar yardım etti. Mesela on birde arkadaşım migreni tuttu. Tamam mı? Yalan amına koyayım yani. Yani şimdi bir şey. Allah razı olsun o saate kadar yardım etti bak. Hakkını yiyemem. Bak gerçekten hakkını yiyemem. Kanka altı yedide başladık akşamüstü. O saat on bir olmuş. Yani yoruldu adam da haklı. Bir şey diyemiyorum bak. Kesinlikle o yönde Allah razı olsun ama on birde migren tutma işi. Hani orada bana çok hani ben bittim artık. Yorgunluktan ölüyorum. Kaçacak hiçbir yerim de yok.
Tele Kimsem de yok.
Neyi bahane edeyim?
Telefonum da çalmadı.
<laughs> Arayan da kimse yok lan, bir merak eden olsaydı bari.
<laughs> Arayan da kimse yok.
O yüzden kanka hani migren işi vardı bir arkadaşın. Ha, sağlık olsun, canı sağ olsun. Yeter, Allah razı olsun. O kadar yardımcı oldu.
Ya atıyorum yirmi küsürlü senelerde hayatımda ilk defa migrenle tanıştım mesela o akşam on birde.
Bir şey diyemem. Biz de bilmiyorduk. Yeni bir rahatsızlık herhalde. <laughs> Kanka eve taşınırken, bundan önceki eve taşındığımda da kiracı olmanın sıkıntıları bizim ülkede. Taşınmadan önce şeye bakarım. Evle anlaşıyorum ya. Giderim bir altyapı sorgulaması yaparım evde, tamam mı?
Evet.
Bundan önceki evde de yaptım. Tabii ki de bizim buraların çoğuna fiber gelmedi. Şehir merkezinde olmamıza rağmen. V D S L altyapısı kullanıyoruz. Ondan sonra neyse taşınmadan önce oraya baktığımda orada hani seksen beş doksan megabit'e kadar hız alabileceğim söylendiydi. Öyle taşındıydım ben eski evime ve gerçekten o, o civarlarda hız alıyordum ben. Sıkıntım yok. Buraya taşınırken de eski mahallem burası. Önceden de burada oturuyordum. Çocukluğum falan burada geçti. Burada küçükken de bizim sıkıntımız vardı. Şöyle sıkıntımız vardı. Burada V D S L yok. Yani burada E D S L var. Sakarya'nın merkezinde oturuyorum. Yanlış anlaşılmasın. Hani ilçesinde değilim, kasabasında değilim, köyünde değilim, merkezindeyim. Ve bu mahallede, bu sokakta V D S L port bir elin parmaklarına geçmiyor. Fiberi geçtim.
A D S L port var. Neyse ben taşımadan önce altyapı sorgulaması yaptığımda tekrardan altmış yedi megabit'e kadar V D S L hız geldi, hani gösteriyordu. Ben de dedim ki oha dedim, bizim sokakta dedim bazı gelişmeler yaşanmış ben yokken. Eski mahallemiz ya. Dedim herhalde V D S L port mort pano falan değişikliği oldu falan. Okey taşındık. Sonuç olarak on altı megabit A D S L hız alıyorum. Onun da onunu alabiliyorum. Upload hızım yok. Ya bu Türkiye'deki bu altyapı sıkıntı işleri ne olacak ya? Sadece bu sıkıntıyı yaşayan ben değilim yani. O Sakarya'da değil yani. Büyük şehirlerin çoğunda da hala bu sıkıntılar devam ediyor. Ne olacak bu işler kanka? Bu altyapı işleri.
altı G çıktı, biz hala beş G bekliyoruz.
Her dört buçuk G'de çekmiyor ki zaten.
Zaten ülkemizde yaşadığımız olumsuz olaylarda operatörlerin çökmesi, bunlar ayrı bir dert zaten genel olarak.
<laughs> Tabii ki. Ya kanka.
İhtiyacımız olduğu, kullanacağımız hiçbir zaman sadece zaten bir performans alamıyoruz zaten. iki bin yirmi beşte artık bu şeyleri aşmış olmamız gerekiyordu. Bunlarla uğraşmıyor olmamız lazım. Ama maalesef hala uğraşıyoruz.
Ya kanka ne iş biliyor musun? Olay ne biliyor musun? Tekel ya sistem. Yani özellikle internet altyapısında yani. Ve ne olursa olsun alacaksın ya. Yani on altı megabit. Ben Türk Telekom şehire git merkezine. Tamam mı? Sakarya'daki. Eskiden de gitmiştim ve sonuç alamamıştım. Eskiden burada otururken de aynı sıkıntı yaşıyordum ben. Gene Superbox kullanıyordum bu arada. O zaman da gittiğimde o zaman hiç port yoktu. Bazı dairelerde port yok. Hani A D S L port değil. Port yok. Hani öyle bir sıkıntısı var. E gittiğimde demiştim ki böyle böyle işte o zaman da sonuç alamamıştım. Şimdi gene gittim dün. Dedim ki böyle böyle dedim. Hani görüştüm. Hani A D S L altyapısı var. E kaçıncı yüzyıldayız? Yani mahalledeki çoğu insan böyle. Şikayetçi durumdayız bundan. Hani Sakarya'nın köyünde değiliz. Bir şey değil. Hadi köye falan hani hane az diye çekmiyorlar ya fiber miber bazı yerlere, ilçelere. Şehrin göbeğindeyim dedim ya. Şehrin göbeğinde oturuyorum. Ondan sonra ama A D S L hattı kullanıyorum dedim. Hani on altı megabit taahhüt edilen hız var. Onu da alamıyorum. Yani hadi zaten onu alsan da ne yapabilirsin ki? Ben dedim online iş yapıyorum. Bak dedi ki yakında dedi çalışma gözükmüyor dedi, fiber çalışması. E dedim. Boşta paraların hepsi dolu dedi. V D S L port da- zaten ben bunları biliyorum dedim. Bana anlatmanıza gerek yok ki dedim. Ben bunları zaten biliyorum. Ya dedim panoyu yenileme şekli olur mesela. Ne yaparsın? Abi port takarsın ya. Panoyu boş mu abi? Ararsın. Ercan ararsın. Esat ararsın. Ahmet ararsın. Mümtaz ararsın. Dersin ki iki günlüğünüzde interneti kesiyorum. Sizin portları yenileyeceğiz. Sizi V D S L'e çeviriyoruz. Atıyorum yani misal. Ya oradan yani bunlar yapılmayacak şeyler değil. Ama dedi ki proje yok. Ne yapacağım ben dedi. Birisinin dedi interneti dedi kapatmasını bekleyeceksiniz dedi. Dedim adam evindeki interneti niye kapatsın? Adam hazırda hazırda kullandığı interneti niye kapatsın dedim. Kaçıncı yüzyıldayız? Kimin hangi insan kirada oturan vardı taşınır belki dedi. Tamam mı? Dedim bunu mu kovalayacağız her gün? Böyle bir mantık mı var?
Yeni kiracı gelecek.
<laughs>
Yeni kiracı gelecek.
Yani abi böyle bir şey mi var dedim yani <laughs> böyle bir mantık mı var? Ama dedi ki yok dedi. Olmaz dedi. Hani yok dedi. Şu anda bir proje de yok dedi. Ben de oradan çıktım Turkcell'e bayine girdim. Bir tane Superbox aldım. Yarın gelecek. Onlar da sınırlı biliyorsun ki ve pahalı. Kanka bin yedi yüz lira. bir terabayt. Sağ olsun yani buradan onlara da bir laf giydirmek istiyorum. Yani hazır elimizde böyle bir fırsat var. Neden dürtmeyelim ki? Hani neden tüketicinin içinden geçmeyelim ki tarifeleri? Neden? Ben anlamıyorum. Eskiden bunda da çeşitlilik vardı. Vodafone'da falan da vardı ama Vodafone Redbox vardı onlarda da. Kaldırdılar onu. Şimdi mecbur Turkcell'e bağımlısın. Öyle böyle mecbur alıyorsun. Çünkü çekmiyor abi. Yok, internet yok. Garip bir olay ya.
İnternet bağlatmak için insanların taşınmasını beklemen.
Bu nasıl bir şeydi ya? Bir de Superbox şöyle bir şey var. Neyse bunu söylemem yasal olmayabilir. O yüzden söylemeyeceğim. Off, off the record söylerim bunu. Diyor ki kota dolmuştur diyor. Ya dolacak tabii dedim ya. Ya kota dolacak tabii dedim. Böyle bir mantık var ya, nasıl satayım.
Hani adamın evinde internet yoksa evinde ne yapacak? İnternetsiz mi kalacak? Gidecek bir tane Superbox alacak mecbur. Adam da meraklı değilse orada bin yedi yüz lira para ödemeye ama. Bir akıl var, mantık var. Benim çok hoşuma gidiyordu.
Yine, yine aş, bin yedi yüz lirayı yine aşağıdan tutmuşlar ya.
Bir terabayt internet konusu. Ben zaten şeyi de kapattırmayacağım. Ben bunu kapattırırsam kanka, normal benim internet var ya E D S L. Normal onu kapattırırsam mesela başkası benim portu kullanıp internet alırsa bu sefer hiç internet alamam. Çünkü port yok. Hani kapattıramıyorum. Anladın mı? Hani kapattırsam bir daha açmaya kalkarsam hiç port yok. Hani mecbur bunu açık bırakmak zorundayım. Hani öyle bir saçmalık da var kanka. Hani kapatamıyorum da.
Saçma bir şey lan.
Kanka gerçekten çok kötü durumda ülke. Her şey çok kötü. Kimse anlamıyor ama bunu. Bak bunlar ufak şeyler gibi gözüküyor ama hani inanılmaz ya. Kanka on megabit hızla şu an MIT'ten seninle konuşma yapıyoruz, öyle diyeyim sana. Şaka gibi.
on megabit falan bir şey aldığımda Metin iki oynuyordum.
Ha işte diyorum ya kanka. Yani sana bir şey... Kanka yemin ediyorum sana bak. Yemin ediyorum. Kingdom Deliverance var ya, onu indirdim. İki buçuk gün sürdü. Tam tamına elli iki saat sürdü. Bak elli iki saat. Ha, tabii kanka şimdi bilgisayardan da interneti kullanıyorum ya bazen mesela. Giriyorum bir şeyler izliyorum falan. Ha, o yüzden hani mesela hiçbir şey kullanmasam herhalde bir buçuk günde falan indirecekti. Hani yalan olmasın şimdi. Ama şimdi tabii ki bilgisayarı aktif kullandığım için mesela film açıyorum. Film izleyerek uyuyorum. Video açıyorum. Onu izleyerek uyuyorum falan. O yüzden iki buçuk gün sürdü kanka. İki buçuk günde bir şey indirilir mi ya?
Bunlar olmasa bir buçuk iki güne yakın bir şey sürecek. Şöyle düşün.
Daha önceden de böyle şeyler yaşadığım için kanka bir buçuk gün falan sürerdi. Tecrübeyle sabit rahat sürerdi. Abi çok garip bir ülkeyiz ya. Vallahi bilmiyorum kanka. Kanka şey işe ne diyorsun? Cumhur reyonu. Duydun mu bunu?
Bayağı haberlerden uzak.
Marketlerde Cumhur reyonu alacak. Sadece devletin ürünlerini devletin belirlediği fiyattan satacaklar. O fiyatların dışında hiçbir markete o fiyatın dışında o ürünü satamayacaksın yani. Her markette o ürün fiyatı aynı olacak. Devlet kendine ait reyon yapıyor marketlere. Ne satılacağını, un, şeker gibi şeyler satılacak diye duydum ben. Yağ falan. Her markette fiyat aynı olacak. Mesela Migros'ta da aynı ürün satılacak. A yüz bir'de de hepsinde fiyat aynı olacak. Cumhur reyonu. Özel sektörünki daha ucuz olur, öyle diyeyim sana.
Muhtemelen daha ucuz olacak gibi.
Ya ülkenin marketlerle baş edemeyip uyguladığı tarifelere baksana kanka. Gözünü seveyim, çıldıracağım ya.
Şaşırtırlar mı bilmiyorum ama acaba bu işi düzene sokmak için mi yapıyorlar? Yani inşallah beni şaşırtırlar.
Kanka marketlerin baktılar önüne geçemiyorlar. Herkes kendince bir fiyat belirliyor. Bir markette soğuk gıda alıyorsun ya mesela, atıyorum dondurulmuş köfte, dana köfte, dana kıyma gibi gibi gibi. Fiyat listesi nasıl yazmaz? Ya fiyatları nasıl yazmaz üstünde abi? Nasıl yazmaz abi fiyatları mesela? Geçen kavga ettim market. Adını vermeyeceğim marketin. Çağırdım. Bakar mısınız? beş saatte geldiler zaten. Ya o market çalışanları da şimdi bir şey de diyemiyorum. Yani niye diyemiyorum biliyor musun? Abi hayvan gibi büyük market iki kişi çalışıyor ya. Ya böyle bir mantık var mı? Neyse çağırdım, dedim ki böyleyken böyle dedim. Bunları niye etiketler? Ya işte fiyatla falan filan fişi, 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 fişi bir şeyler sağlıyor, tamam mı şimdi? Dedim bakın dedim. Hulusi amca buna sorgulamayabilir. Necla teyze bunu sorgulamayabilir ama ben sorgularım dedim ya. Fotoğrafını çektiğim cimri bir şey olacağından değil ama böyle bir şey olabilir mi ya? Ya abi üstünde fiyat yazmıyor. Hani, hani ne bunun fiyatı? Market çalışanı ne söylerse mi mesela bunun fiyatı? Abi böyle bir mantık mı var ya? Artık fiyatlara yarışmayı bıraktık. Artık marketler etiket yapıştırma tenezzülüyetinde bile bulunmuyor ya. Ne düşünüyorsun bu konular hakkında?
Nasıl olsa dana olmayan kıymayı fiyatına bakma almak zorunda çünkü ihtiyaç var. Dana olmayan kıyma bunu alabilecekleri için bunu alıyorlar. En ucuz bu olduğu için. Ama bunda fiyatını görmeseler de olur. Mecbur alacaklar çünkü. Et sandıkları bir şey midelerine girsin olduğu için biraz el mahkum alacaklar kafasındalar. Fiyatını göstermeden bir şey satmak suç zaten.
Suç tabii.
Yemek yerine girdiğin zaman bile dışarıda fiyatı göstermek zorunda sana. Daha gir, içeri girmeden sana fiyatları görmen gerekiyor.
Tabii ki. Aynen öyle. Kapılara menü koymak zorunlu hale getirildi. Marketlerde etiket yok.
Ama sen aldığın dana olmayan kıyma etinin fiyatını göremiyorsun. Kasada göreceğim. Kasada işte kasiyer bu kaç para derse.
Aynen öyle.
Biraz şey gibi ya, bu yıldırma politikası mı desem, şey satış politikası mı desem, saçma sapan bir satış politikası bu arada. İşte Gelsin kasaya getirsin, sorsun, fiyatı öğrensin. Zaten geri dönmeye üşendiği için alırım kafası mı acaba bilmiyorum. Hani böyle bir mantık yürütsem. Bu adam kasaya bunun fiyatını sormak için getirdi.
Alacak mecbur.
Çünkü gidip bir kasaptan dana kıyma al- almaya kalksa dünyanın parası artık. Hani insanlar eti yemiyor zaten, öyle bir ihtimal olmadığı için.
Ya tabii canım.
En uygun nerede bulur? Marketlerde, bu zincir marketlerde işte dana olmayan, kuzu olmayan ya da koyun eti olmayan ya da et olduğundan şüpheli, ne olduğundan şüpheli bir şey var. Alacak nasıl olsa mecbur. Bu kafayla mantıklı düşünüyorum. Cumhur yanına gelirsem de inşallah ki öyledir yani, beni şaşırtırlar ki hani bu serbest piyasa, hani marketlerin kafasına göre işte şunu şu kadar para veriyoruz, şu şu kadar de değer olacak gibi e, saçma sapan fiyat politikalarını önüne geçmek içindir inşallah.
İnşallah.
Çünkü mesela geçenlerde bir şey gördüm. Ben doğruluğundan tık emin değilim, teyit etmedim. Yani bunun ardını arkasına aramadım da Pringles tekrar satışa döndü. üç yüz elli liraya Pringles
Ee, evet evet.
satışı.
Onu gördüm ben de. Ya böyle bir şey varsa oha ya.
Satışı mesela.
Sever misin Pringles?
üç yüz küsür liraya üç yüz küsür liraya Pringles yiyeceksin mesela. Pringles benim çocukluğumdan beri e, benim için ön yargılı bir gıdadır. Atıştırmalık. Yani Magnum gibi, Pringles gibi. E, ya bunlar biraz beş liraya satıyor dese bana pahalı gelecek, anladın mı?
Tabii kanka. Zengin yiyeceği olduğu için.
Birisi bana dese ki Pringles beş lira.
Ya,
Pahalı diyeceğim mesela, anladın mı? Pringles benim kafamda yaşattığı imaj bu. üç yüz lira gibi bir fiyattan konuşuluyor. Zaten hani über bir fiyat. üç yüz lira verecek kadar seven insan salaktır. Açıkça söyleyeyim.
kanka bu arada Pringles sonradan yediğim. Aşağı yukarı lise zamanında da yiyemedim ben onu galiba. Üniversite zamanında yemiş olabilirim. Bu arada gerçekten iyi cips. Bence. Samimi söylüyorum. İyi cips. Ama ve lakin hep pahalıydı. Her zaman pahalıydı. Hep Pringles'ın fiyatı şöyleydi kanka. İşte bunu alacağım ama bir cips alırım, yanında bir gofret alırım. Bir tane de çikolata çaksam. Hani Pringles'ın fiyatı skalası hep öyle oldu. Onu alacağına üç beş tane farklı şey alabilirsin. Hani cipsle beraber. Hani o yüzden pek onu alasın gelmiyor. Ha, film izleyeceğim. Sadece Pringles mi yiyeyim yoksa cips atıyorum içecek yanına bir şey daha alırım. Onu harmanlarım öyle mi yerim gibi düşündüm ben. Ondan sonra diğerini tercih ediyorsun. Biraz da tabii ki de dediğin gibi yani paraya düşen fakir kafasının oldu. Bizde bıraktığı şey o. Biraz travmatik bir şeyi de var. Ama hani dediğim gibi yani bizim ülkemizde hani fiyat skalası o kadar saçma yerlere gitti ki ürünlerde. Bazı şeylere şaşırmıyorsun ya. Allah yardımcımız olsun.
İnşallah bu fiyat politikasının önüne geçmek için yapılan bir şeyler. Düzen oturtmak için serbest ya da düzen oturturken çok yüksekten bir düzen oturturlarsa o zaten yine bize zarar verir. Hani öyle bir sıkıntısı da olabilir ama bilmiyorum işte. İnşallah bu işi düzeltmek için de ve bizim faydamız olur diye umuyorum.
İnşallah.
Reklam değildir. Marka ismi için konuştuk çünkü. Marka ismi verdik. Çok işlek bir cadde ya.
Patates, soğan, domates. Şener Şen gibi gezeceğim burada. Domates.
Ben manavlık artık yarışıyorum.
Salçalık domat.
Arkadaşlar, İlahi Komedya Lobi'nin yirmi yedinci bölümün sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hani dilerseniz yorum da yapabilirsiniz. Bedava.
Yorum yapın. Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.